Merhaba Lancelot oyuncuları. Sizlere Lancelot Bow'dan bahsedeceğim. Belli bir ücret karşılığı nokta donate menüsünden Lancelot Bow'u elde edebilirsiniz. Lancelot Bow sadece N P C'ler için geçerlidir arkadaşlar. Hiçbir şekilde bu bow ile player'lara saldıramazsınız. Lancelot Bow sayesinde çok seri bir şekilde yaratıkları öldürebilirsiniz arkadaşlar. Şu anda çantamda gördüğünüz Lancelot Bow hafif sarı şekildedir. Elime alıyorum ve size hızını ve ne kadar damage attığını göstereceğim arkadaşlar. Gayet seri arkadaşlar. Çok rahatlıkla bir Drake'yi kesebiliyorsunuz. Buradaki yaratıkları deneyelim. Böylece çok seri bir şekilde yaratıkları kesebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok seri. Lancelot Bow da bu şekildedir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi oyunlar dilerim.